Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ordu vloguma hoş geldiniz. Ordu vlogumu anneannemlerin köyünde açma kararı aldım. Tabii farklı yerlere de gezeceğim. Yani ben aslen Fatsalı olduğum için Fatsa'ya da gideceğim. Farklı yerlere de gideceğim ve gezdiğim her yeri videoya almaya çalışacağım. Tabii bu benim e, orada birinci günüm olduğu için çok yorgunum. Yani on iki saat bir yolculuk geçirdim ve halimden <laughs> anlaşıldığı gibi çok yorgunum. Saçım başım dağınık ama e, videoyu da açmak istediğim için şimdilik öylesine bir başlangıç yapacağım. Ve arkadaşlar orada birinci günüm olduğu için tabii ki de hiçbir yere gezemeyeceğim. Bu yüzden geçiş sağlayacağım ve diğer günler gezdiğim yerlerle başlayacak asıl vlog. O yüzden şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an Ordu'da üçüncü günümdeyim ve yayladayım. Manzarayı göstermeden önce şuraya Instagram hesabımı koyuyorum ve Ordu ile ilgili yine orada fotoğraf, videolar paylaşacağım. Oradan da gidip bakabilirsiniz ama beni takip etmeyi unutmayın. Şimdi manzaraya geçebiliriz. Arkadaşlar orada dördüncü günümüzdeyiz. Daha doğrusu Ahmetlerin birinci günü ama bizim dördüncü günümüz. Şu an anneannemlerin eski evine geldik.
Onlar daha iyi.
Şöyle şey yapayım.
Çok yağmur.
Yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
<laughs>
Aa, yağmur başladı.
Evet, evi göstereceğim ama evin içine girmeyeceğim. Girdik biz zaten.
Bizi çağırıyorlar.
O yüzden göstermeyeceğim. Gelin siz, biz ilerleyelim. Evi göstereceğim şimdi. İçine girmeyeceğim. Çok örümcek ağı falan var. Yani örümcekten biraz korkuyorum. O yüzden göstermemeyi tercih ediyorum.
Sen bir de tahta kurusunu görsen.
Yani ben
Tahta kurusunu da gördüm canım. Oğlum ben o evde kaç gün kaldım? Senin haberin var mı?
Kaç gün kaldın?
İki hafta kaldım ben o evde. <laughs>
İki, aa, on dört gün.
on dört gün falan kaldım. Fındık topladık.
Yıl mı?
Hayır, on dört gün dedim.
on dört
Yıl dedin ama.
Ne yılı?
Yıl dedin evet. yedi yaşında gelmiş oraya.
O zaman evi gösteriyorum.
Eski evler.
Arkadaşlar evi göstermeden önce şu anda dere yanına iniyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Hep beraber. <laughs>
Çok güzel olacak inşallah.
İnşallah güzel. Sen o dere yanını da görmedin değil mi Beyzoş?
Dere belki şey olabilir ya. Temiz olmayabilir.
Görmemişsindir. Ya evet, biraz çamur olabilir çünkü az önce yağmur yağıyordu.
Çok şiddetli yağıyordu bu arada.
Evet, Ordu'nun
Telefon, telefon sımsıkak olduğunu söyleyemedim.
sımsıklak.
<laughs> Sırımsıkak.
Asıl sorun bastığımız yerler.
Evet.
Evet, şu anda zaten yerler çok berbat. Ordu'nun klasik yağmurlarından falan arkadaşlar.
Ben senin var ya ağzına.
Ortadan geçin bence.
Ya.
Ortadan ortadan gidelim.
Ortadan gidelim, tamam.
Ya nemli, nemli falan filan değil yerler demiştik.
Gerçekten çok yağmur yağıyor ama şu an yok.
Hayır ya.
Ah.
Mesela şu anda İstanbul yanıyordur kesinlikle. Ablamı aradım az önce. Diyor ki burada çok yanıyor. Çok yanıyoruz, çok sıcak diyor. Burası o kadar soğuk ki. Yani uzun kollu giydim.
Biz bile donuyoruz.
Biz rahatlıyoruz.
Üstüne de kapşonlu aldım. O kadar soğuk.
Yani
Yani siz yazın Ordu'da geçirin. Şu anda çok gölge görünüyorum ya.
şu anda böyle yaz olduğuna bakmayın da.
Kızın montu var, montu. Bakayım, heh, bu taraftan gidiyoruz.
Burası yol kapalı işte.
Oğlum orada geçiliyor, geçiliyor.
Şurada bir şey var bu arada. Şurada bir şey var.
Ya tamam, orası kapı kapı. Odundan kapı yapmışlar.
Hayır hayır. Bak şurası var ya.
He.
Orada beyaz bir şey geçti.
Da sanki düşeceğim.
Tamam, düşme. Sakın düşme.
Oğlum hep beyaz beyaz şeyler görüyorum.
Oğlum ne beyaz, ben niye görmüyorum?
Herhalde şunlardır.
Olabilir.
Da ben arkadaş.
Oy.
Oğlum burası çok dik.
İnene kadar.
Oğlum.
Bak şu. Bak şu anda duyuyorsun değil mi derenin sesini, suyun
Evet ben de
Geliyor.
sesini?
Şu alttan geliyor.
duyuyorum.
Aa, biz oraya inmiş. Nisan, sen o dereyi hatırlıyor musun?
Bekleyin diyorlar.
Bekleyecekmişiz birazcık. Neyse bekleyelim bari. Ben videoyu burada kesiyorum.
Ben de şapkamam var.
Dere yanında videoyu tekrar başlatırım. Şimdilik görüşürüz.
Ee,
Siz de bir görüşürüz.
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 Bir saniye ben de geliyorum. Görüşürüz.
Şimdilik görüşürüz. Dere yanında videoyu geri açacağım.
Evet.
Arkadaşlar şu an dere yanına indik. Burada bir köprü var. Köprüyü çekeceğim. Ondan sonra dereyi de çekeceğim.
Ama çok te ama çok tehlikeli görünüyor.
Yok yok, tehlikeli değil. E, düşersen tehlikeli de şu an tehlikeli değil. Şu an çok küçük olduğunu, e, biraz küçük görünüyor. Ama ona aldanmayın. Önceden daha güzeldi. Ve burada bazen de yengeç de bulunabiliyor. Ben şimdi kamerayı çevireceğim. Dur kız. Kamerayı çeviriyorum.
Baba.
Hop.
Buradan geçsek bir şey olmaz değil mi?
Yok yok, bir şey olmaz.
Gel gel, bir şey olmaz.
Ben hemen karşıya geçmek istiyorum.
Bak bu altındaki tahta hareket ediyor.
O çok tehlikeli. Gelin şuraya.
Korkuyor musun?
Yok.
Bize geçelim.
Oy. Arkadaşlar evin yanına iniyoruz şu anda. Normalde ilk orayı göstermem gerekiyordu ama
Artık gidemedik.
hesaplara uyamadık maalesef ki. İlk evin yanındayız dedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ondan sonra bir anda dereye indik. O yüzden gösteremedim. Şimdi gidiyoruz oraya geri.
Çok komik bir tane fotoğraf çekmiştim Merve, çok.
Onu söylemeyelim. Ahmet.
Ne?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Ben çıkıyor muyum? Neyiz?
Sen çıkıyorsun.
Hop.
Abla öldü mü?
Ahmet, Ordu'yu sevdin mi?
Ya sadece hangi videoyu?
Yes, bir şey olmaz.
Ne?
Hangi videoyu?
Ordu'yu sevdin mi?
He tamam, onu sevdim.
Yok, orduyu sevmedim ben. Allah Allah.
Kendi ordu.
Ordu'yu sevmeyen var mı? Ahmet arkama geç.
Abim sevmiyor.
Ya aynen, sen sevmiyorsun.
Ben, ben seviyorum.
Ay çok güzel çıkıyoruz şu anda.
Yo ben de seviyorum. Yo ben seviyorum. Ama sen sevmiyorsun.
Oy, daha Fatsa'ya ineceğiz arkadaşlar ama ne zaman hiç bilmiyorum.
Fatsa mı?
Fatsa.
Ne?
Benim asıl memleket. <laughs>
Fatsa'ya gideceğiz.
Evet. Daha doğrusu ineceğiz. Çünkü şu...
İniyoruz şu an.
Hayır. Hayır, Fatsa orası değil. Ahmet Fatsa'yı bilmiyor ki.
Kaç yaşına gelmiş bilmiyor.
Sen kaç yaşındasın Beyza, biliyor musun Fatsa'yı?
Hayır.
Oy, dur bakayım, indiğimde video başlatacağım geri. Arkadaşlar evin yanına geldik. Evi böyle şöyle göstereyim. Şöyle güzel bir ev. Şimdi içine gireceğiz ama dur, anneannem var orada. Anneannemi çekmeyeyim. Onlar dere yanına indiler.
Nerelere?
Arkadaşlar burası terk edildi. Eski ev olduğu için artık.
E, tahta kursu ne?
Ben önceden buraya da kalıyordum.
Yok burası.
Burası oturma odası. Ben bunun, buranın camlarına bayılıyorum. Çok güzel yani, minicik minicik. Burası mutfak.
Burada tahta kursu varmış.
Böyle var.
Ne?
Var var.
Acaba bunu açarsak ne olur?
Burası ee, ışık yok ya Ahmet. Burası da mutfak. Bir diğer mutfak. Şurası banyo. Minicik.
Bebek kadar.
Yani evet, o kadar küçük ki. Küçük ki. Türkçeyi bozdum.
Kim yaptı onu?
<laughs> Şimdi gelin.
Ne?
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Burası da lavabo. Burada tuvalet var. Şöyle manzarayı göstereyim.
Eski dili tarihi geçmiş dili var.
Lan ne yapıyor? Ee, merhaba
Merhaba.
Merhaba.
arkadaşlar.
Şu anda oyun oynayacağız ama oyun şöyle biraz geriye çekersek daha güzel.
Ama ben gözükmüyorum. Çeyrekten gözüküyorum.
Şimdi arkadaşlar normalde evet Ordu'dayız şu anda. Ordu'da benim dokuzuncu günüm, sizin sekizinci, yedinci, yedinci gününüz. Şimdi arkadaşlar Ordu'da çok ya
Yapma.
Beyza yapıyor, ben mi?
Ya yapma.
Ordu'da çok yağmur yağıyor. Bu yüzden çok gezemiyoruz. Her tarafı e, video çekmek çok istiyorum. Ama mesela biz Perşembe Yaylası'na gittik. Yani mesela çok mesela dedim.
Kaleye gitmiştik.
Perşembe Yaylası'na gittik. Hani kalede video çektim ya. Onu zaten e, aralara koyacağım. Perşembe Yaylası'na da gideceğiz dedim. Gittik ama çok yağmur olduğu için video çekemedim. Hatta biz oraya gezemedik bile.
Hı hı.
Belki yarın Fatsa'ya gidebiliriz. Bugün normalde gidecektik ama bir cenaze oldu. Bu yüzden gidemiyoruz. Yani kısacası biz dedi, ben de dedim ki <laughs> ben de dedim ki çok az yeri video çektim. Birazcık da oynadığımız şeyleri, oyunları falan video çekelim.
Ya
Gülme. Bir de anneannemlerin evinin manzarasını çekeceğim. Onu da birazdan oyundan sonra çekelim işte. Başlayalım. Kim başlasın? Hadi bir küçüğümüz başlasın.
Niye?
Küçük.
Niye?
Küçük küçük götürüne.
<laughs> Ben şu meyve suyunu şuraya koyayım.
Meyve suyunu gösterme.
Dökülmesin.
Amario.
Koydun mu?
Ahmet de hiç görünmüyor.
Koydu lan.
Koydum ben.
Ben gözüküyorum ya.
Arkadaşlar oyunu anlatmadım. Frog oyunu. Şimdi bunu kim düşürürse o kaybediyor.
Mesela bak.
Şimdi bir şey diyeyim mi? Ahmet senin de ikinci tabureye ihtiyacın var. Görünmüyorsun.
Allah Allah.
Ya da dur biraz gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ben koydum.
Sende tabure yok ki.
Ha.
Birazcık geri git. Düşürüyor.
Belki vardı.
Gözümün yarısını kapalı.
Ee, sıra bende.
Allah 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 Allah.
Aa.
Tepeden çekmek daha çok isterdim.
Bu arada arkadaşlar e, bir tane yıkan e, mesela bir tane diyelim ki bunu yıktım. Aynı aynı yere
Bir tane yıkan kaybetmiyor. Hepsinin devrilmesi gerekiyor.
Oğlum çilekli süt kokuyor bu.
aynı yeri tekrar koyması lazım. Vurma.
Sen de bana vurdun. Ya benim suratım görünmüyor.
Kim vur, kim koyuyor? Abim hiç koymadı ki.
Yo ben koydum şuraya.
Demek ki ben görmüyorum. Merş koydun mu?
Mer Merkür.
Koymadım da.
Aa!
Aa. Mer A, Mirve.
Miko.
Sıra bende mi yine?
Evet.
Miko.
Ben videoda kendime bakmaktan zaten oyunu
E o zaman bakma.
koy Ahmet.
Koyduktan sonra bakarsın.
Allah'ım düşeceğim.
Aynen düştün abi ya. <gasps> E, bu, bu arada şehir altı gözüküyor.
Düzgün hareket edelim.
Ablan.
Koy.
Koysana.
Ben koydum ki.
Hı.
Oğlum götüm dönmüş gibi görünüyor.
Ne?
Göt gör, gö, götümü dönmüş gibi görünüyor.
<laughs> Hadi ya.
Ya abi yapma. Düzgün dur abi, ne olur. Sıra, sıra Merviş'te mi? <clears throat> Merkür.
Merkür'ün kardeşi. Ama asıl sorun gezegen niye değil?
Ahmet gezegeni var ya. Var ya bak. Anladın sen beni de.
La bu ne?
Ağzımdan sıra bende mi?
Evet. Yok dedemde.
Ben koyamadım ki.
O zaman koy. Hmm, tadı neymişmiş?
Koydum mu acaba? Hatırlamıyorum da.
Hmm. Koymadın. Çok güzel. Abi elinden görünmüyorum bu arada.
Bakın şunlara.
Çok tatlılar. Ama birazcık da tipsizler. <laughs>
Oğlum yüzleri belli olmuyor ki. Lan düşecektim senin yüzünden. Çekil lan.
Abi.
Seni var ya Ahmet. Seni var ya bak.
Ben kameraya bakıyorum şu anda.
Kedi.
Düşüyordu.
Ay, hareket etmedi. Aşağı kendi. Koy belki.
Düş.
Vallahi ben de patlayacak gibi hissediyorum ama neyse.
Ben de patladım be. Ben de patlayacağım.
Nereye koysam? Buraya koyayım.
Aa burada da varmış. Görmedim.
Koydum.
Rahat durun.
Yapma. Yapma. Aa, sırtıma buraya düşürecektim.
Allah Allah.
Böyle.
E ben bunu nereye koyacağım?
Beyler hiç görünmüyor.
Aa,
Ahmet.
Bu sefer ben bittim bu arada, söyleyeyim arkadaşlar.
Oh.
Anne.
Anneannem.
E bu tam ortada duruyor. Ben nereye koyacağım?
İstediğin yere koy. Bize ne? Ya ben koyamayacağım diğer tur. Düt düt düt.
Devirmedim.
Anne, bu sefer devirdim arkadaşlar.
Devireceğim. Devirmedim.
O zaman bir daha oynuyoruz.
Bir de şuram oluyor.
Aşağı, aşağı, aşağı.
Ahmet seni var ya bak var ya.
Ne lan ya?
Al. E sen var bunu döverim ha.
Siz, siz şeyleriniz artık.
Lan ağzımda meyve suyu var.
Bize ne?
Bana ne?
Yere düştü mü hiç?
Yok.
Lan.
Oğlum ben görünmüyorum.
Şunları alalım.
Yine.
Anne kafam.
Hadi başla Beyza. Ya da bu sefer ben başlayacağım. Ahmet biraz uzan çocuğum.
Nam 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 nam.
Bak biraz böyle yana gel.
Lan koysana.
Sağa git görün.
Koy. Lan. Aa, sırtım. <laughs> Sırtı kırıldı. Aa, senin yüzünden düşürecektim. Ya abi.
Sen koydun mu?
Koydum.
Ok.
Ton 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 ton.
Sahur.
Hayır.
Lan durun.
Kim koyuyor?
Sen, ben koydum.
Babaannem koyuyor. Tong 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 tong.
Yok dedem koyuyor ya. Ya sus bir.
Reklam şey, marka gösterme.
Ne?
Markayı göstermesin.
Marka. Kid. Ay.
Dur arka. Ay. Her şeyi yıktım ya.
Koy canım koy koy koy. Koy canım koy koy koy.
Abi. İnşallah yıkılmaz.
Koy canım.
Altta şeyler gözüküyor. Kurbağaların izleri gözüküyor.
Bak şöyle yapalım. Yani birazcık daha Beyza'nın bu tarafa gelmesi gerekiyor. Birazcık daha. Ahmet gel. Heh, Beyza da gel.
Çünkü çeyrekte kalıyor. Durun bir dakika sandalye.
Yine çeyreğe kaldı.
Ben koydum.
Mi bana ver şunu.
Ben koydum.
Karıştırmayabilirim.
Kimde sıra?
Ha, bende sıra.
Dedem. Belim yırtıldı.
Koy lan. Orayı koymak doğru. Merviş koy.
Arkadaşlar imkanlarımız bizim şu anda bu kadar. Ahmet görünmüyor olabilir ama mesela İstanbul'da olmadığımız için imkanlarımız bu kadar yani. Daha uzakta bir video çekemiyoruz. Ve kameranın açısını da çok güzel bir şekilde ayarlayamıyoruz. Kusura bakmayın. İzleyin geçin işte ya. Allah Allah.
Siz beni böyle görüyorsunuz.
Böyle benim yüzüm şu, benim yüzüm şu anda cin gibi gözüküyor.
Burada kim var be?
Ya. <laughs>
Bir şey değil mi?
Be.
Burada kim var be?
Şu anda en güzel ben görünüyorum. Valla en normal ben görünüyorum.
E, benim her yerim cin gibi gözüküyor.
Bak şimdi ben görünüyorum.
Abi koy.
Otur.
Benim yüzüm cin gibi gözüküyor.
Ya ne alaka tövbe yarabbim.
Hayır yani böyle çok beyazım ya, o yüzden.
On böyle olursun. Ensene vurarım dedeniz mi? Enseme vurarım elseme.
Bu, koy lan.
Boy.
Boy. Boy.
Boy.
Bu yok.
Yok.
Düşmedi.
Du du du. Yok.
Sıra bende.
Basket girdi sıra abimde. Ben nereye koysam? Ee, hiçbir yere koymayacağım.
Çok ıslık buldum.
Ya sizin yapacağınız işi edeyim ama yani.
Lan beşlik girdi.
<laughs> Sen düşür o zaman.
Sen düşür lan.
Aa. Koy lan.
Koydum buraya.
Ne diyorsun oğlum ne?
Lan.
Büyü yapıyor.
Aa. Abi yapmıyor konuşuyor.
Konuşuyor.
Aa. <laughs> Ağzım yamuldu.
Düşüyordu.
Ver lan.
Bundan sonra acaba zehirli çekirdek oyunu mu oynasam?
Zehirli çekirdek.
Tıpkı pıkı abi.
Allah Allah.
Jeli, zeli, ze, ya.
Yok zehirli Beyza.
Zeli, jelibon. Aa.
Tamam, biliyorum zehirli jelibon oyunu olduğunu da. Jelibon yok arkadaşlar.
Zehirli Bey.
O zaman bunlarla yaparız. Ay kızım.
Ben kaybettim.
Kadar. Dur.
Tung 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 tung. Bir saniye lan bekle.
Hayır, onu yapma, onu yapma.
Niye?
Ne? Tung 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 tung. Sahur.
Bir terlik giymişim, olay.
Hatta, hatta benim fena bir şey yapacağım.
Şu anda balkona çıktık arkadaşlar.
Ben gözlüğümü çıkardım.
Anneannemlerin balkonundayız. Manzarayı göstereceğim size. Ve geldiğimde göstermediğimi fark ettim. Dedim ki böyle bir şey olabilir mi?
Yok.
Ben gözlüğümü alıp geleceğim.
Tamam, git al gel. Ben şimdi manzarayı göstereceğim ki şu anda zaten yağmur yağdığı için bayağı bir sisli. Ya bayağı bir değildi. Aslında şuralar biraz sisli gibi görünüyor.
Bulutlar yana
Evet.
Evet.
kay, aşağı kaymış.
Şimdi ben kamerayı çeviriyorum. Arkadaşlar burada sabahları uyanmak çok güzel. Kuş sesleri, havası falan çok güzel yani.
Böyle bulutlar aşağı kaymış.
Evet, buranın manzarası da harika.
Yani böyle tam yaşanılacak yer.
Bir kere biz bulutların içinden geçtik.
Ve tam yaşanılacak yer arkadaşlar.
Aynen öyle.
Kapanmıyordu.
Şimdi kamerayı geri de çevirdim.
Ve hava ve hava bulutlu oluyor burada genellikle.
Evet, yani Karadeniz'de yaşıyorsanız zaten havanın e, bu şartlarına alışmışsınızdır. Çok yağmur yağar. Sis olur falan, yaylada kalıyorsanız.
Hı hı.
Gerçi şu anda pastayı sel götürüyor.
Ahmet ne yapıyorsun?
Pastayı sel götürüyor şu anda. Ama pasta yani şimdi çok normal. Her yaz oluyor yani. Bu problemleri her yaz görüyoruz yani. iki yıl, üç, dört yıl önce falan ben halamlarda mahsur kalmıştım sel yüzünden ya.
Halan kimdi ki?
Halan kimdi mi?
Hı hı.
Kızım sen nereden tanıyacaksın halamı?
Ben senin halanı tanıyor muyum? Gerçi tanıyorum da.
Kim?
Halası Dilek abla değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam.
Senin, seninki, senin alanın ismi ne?
Dört tane halam mı? Üç tane mi? Dört tane. Benim kaç tane halam var lan?
Bir sürü alan var.
Hı.
Değil mi?
Tamam. Üç tane de.
Benim on.
Ee, bir yandan matematik saymayı unuttum. Bir saniye.
Bak şuralar sis.
Bir sus oğlum. Kaç halam var hesaplamaya çalışıyorum.
Beş tane.
Dört taneymiş. <laughs> O kadar seviyorum ki halalarımı. Kaç tane olduklarını bilmiyorum. Merhabalar arkadaşlar. Şu anda e, Fatsa'dayım. Yani Fatsa'da değilim şu anda. Yosunburnu'ndayım. Fatsa'ya inebildik sonunda. Ama Fatsa'da video çekmedim. Sadece denizli video çektim. Onu zaten ekleyeceğim de vloga. Oy. Kilise falan filan burada. Göstereceğim hemen. Manzarası mükemmel. Yani buraya gelirseniz kesinlikle Yosunburnu'na uğrayın derim. Şimdi manzarayı gösteriyorum. Hatta deniz fenerini de göstereceğim.
O bunlar burada değil de daha yukarılar köylerde bir yerde duruyor. Buralar çok pahalı, pahalı ya.